Ses Ver Gamers TV, nasılsınız dostlar? Bugün yepyeni bir göreve başlıyoruz sizinle. En son bir tane görevi bitirmiştik. Adamların kilisesini alt etmiştik. Sonrasında yeni göreve başladık. Yüzbaşı Price'e devam ediyoruz. Takım locası. Fransa'dayız. Yine kafamıza havan topları geliyor. Yine burada inek katliam yapmışlar. Boğa mı artık inek mi ne dersiniz? İlerleyin. Güvenli bir yerde yüzbaşı Price'la toplandı. Price benim adamım be. Ne oluyor lan? Oğlum hani düşman yok. Bomba bile atmışlar. Nerede lan adamlar? Nerede lan bunlar? Sen misin lan bizim askerlerimize sıkıyorsun? İt. Price. Ne haber adamım? Buraya tutun gençler. McGregor. Kapıyı aç McGregor. Neredesin McGregor? Ha, buradaymış. Dikkat edin çocuklar. Çocuklar dikkat edin. Çocuklar dikkat edin. Görüyorsunuz ki her yer Alman askerleriyle kaynıyor burası. Dikkat etmeniz lazım. Düşman askerleri her yerde. Dikkat edin. Ama beni sağdan fena vuruyor. Sağdan fena vurdu. Nerede o? Kim sıktı benim kafama? Nereye kaçtın? Lanet olası pislik. Seni lanet olası pislik. McGregor gel. Havamıza bomba gelecek şimdi, gel. Gel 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 gel. Oğlum siz kimsiniz lan? Lan kafama bomba attı. Kafama bomba attı. Kafama bomba attı. Kafama bomba attı. Kaç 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 kaç. Burada düşman yok. Hadi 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 hadi. Bunu patlattık. Şurada kaldı. Ama oraya geçmemiz lazım bir yerden. Şu an dolaşamıyor muyuz? Dolaşırız. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ben şuradan korunurum. Bunun kafasına bomba. Geberin bakalım. Geberin bakalım. Bunu öldürdük. Bu nerede? Gayet adamım. McGregor dikkat et. Düşman askerleri her yerde. McGregor takip et beni.
Dikkat edin dostlar, dikkat edin. Patlayın lan. Kaptan Price sırtını bana dönmüş. Price sırtını bana dayamış. Sırt sırta mücadele veriyoruz. Kolay değil. Kolay değil. Sırt sırta mücadele veriyoruz. Kolay değil. Burada temiz.
Good work, lads. Come on, we've got to take that field HQ to the north.
Hadi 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 hadi. Etrafa dikkat edin. Price. Şerefsize bak. Bir tane askerimizi şehit etti. Bunlar düşman askeri mi? Gel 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 gel. Bizde kaçana yer yok aslanım.
German infantry!
Dikkat edin. McGregor ne ara geldin sen buraya var ya, Hızır gibisin ha maşallah. Hızır gibisin maşallah. Seni ekibime alacağım ölmezsen eğer. McGregor'ım benim de. McGregor katil. Katil McGregor. Gel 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 gel.
The easy stuff, lads. That big farmhouse is the centerpiece of the German defense here.
Vur kafalarına kafalarına, sık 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 sık.
We've got to capture it.
Sık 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 sık. Almanların ölüsünü dirisini acımayacaksın. Sık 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 sık. Bu ne lan? Oha. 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 Bunlar da bana acımıyor. Kaptan Price. Kaptan Price. Yardım etmen lazım adamım. Ya sesi illa atacağız kafasına. Bekle sen bekle. Ben oradan geçmesini bilirim. Hala bomba atıyorlar kafamıza ya. Run. Run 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 run. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şerefsize bak. Onu nasıl taşıdın sen öyle? Geber lan. Geberin lan. Geberin lan. Geberin oğlum. Vur şunu, vur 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 vur. Neredesin? Şerefsiz. Gelin bakalım.
Regroup, lads. Over here.
Gelin.
On my position. Let's go.
Hadi gelin bakalım. Sessizlik. Kötü kokular duyuyorum. Yüzbaşı Price neredesin?
Price. Hadi gidelim adamım.
King 6 to Easy 6. We've taken our bloody objective. Over.
Anlaşıldı. Abi yine başladık savunmaya. Bura benim.
You heard it, lads! Take up defensive positions in the farmhouse.
Dinleyin çocuklar, çiftliğini savunmamız gerekiyor.
Let's move!
Pozisyon alanında yapalım. Hadi bakalım.
They'll be coming from the south.
Bura benim.
Find a good position and get ready.
Allah. Gelin lan. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var oğlum. Gel gel. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak. Oğlum bak 2 saattir benim yaptığımı adamlar hemen yaptı, görüyorsunuz değil mi?
Over here! Look out, grenade!
Ben böyle tararım, yapacak bir şey yok. Lan. Ya oğlum. Kucağın yere tüküreyim ama yani. Kucağınız yere tüküreyim ama yani.
They're inside! German smoke screen! Hold your fire until you have a target!
Tutun lan şurayı.
Make every shot count!
Tutun lan şurayı, tutun, düzgün tutun.
Coming around the left flank!
Şuradan.
Go over there and stop them!
Abi düzgün tutun.
G42! To the south!
Düzgün tutmanız lazım. Düzgün tutmanız lazım. Düzgün tutmanız lazım. Bak bana bırakıyorsunuz her şeyi. Vallahi ben de bırakırım bak savunmam hiçbirinize. Adamlar cayır cayır gelmeye çalışıyor. Düzgünce tutun şurayı, düzgün. Hayır. Ölmek yok. Ölmek yok. Ya, yanlışlıkla adam vurdum. Abi destek güçleri nerede bunlar? Niye bu kadar uzaktalar? Neden bu kadar uzaktalar? Geberin lan. Ağır taarruz altındayız. Vallahi billahi ağır taarruz altındayız. Oha adamın kafası. Lan. Lan oğlum siz kimin askerine şey vuruyorsunuz oğlum? Siz kimsiniz lan? Ananı avradım. Hayır. Of. Aa. Savun abi, savun savun savun. Savun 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 savun. Azıcık dayanın. Biraz dayanın.
Birazcık dayanın. Biraz dayanın. Biraz dayanın. Abi şuraya bir tuzak yaparsak ne güzel olur he. McGregor. 1,5 dakika kaldı, dayanın. Dayanın, 1,5 dakika kaldı, dayanın. Dayanın, vallahi az kaldı, dayanın. Son bir dakika kaldı, dayanın. Yarı faaliyetler araç kuzey yönünden geliyor. Abi zaten bitmiyor ki. Bitmiyor ki. Bizim niye yok ben anlamıyorum zaten. Hep bunların var. Price. Azıcık önden saldır Price. Price azıcık öne at kendini Price. Adamlar içeri giriyor Price. Price adamlar içeri girdi Price. Şerefsize bak nasıl saldırıyor. Lan pardon, özür dilerim. Bir tane askerimiz var zaten orada. Sık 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 sık. Kapılarına kapılarına sık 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 sık. Adam dibime bomba attı. Ya nerede bizim bu destekçiler Allah aşkına? 20 saniye. Lan nasıl işini bitireyim ben onu?
We're buggered without an anti-tank weapon! Sergeant Davis, circle around to the left and disable that tank!
Ya nereden dolaşacağım? Ananı satayım. Lan bütün adamlar burada. Tank nerede? Abi ben tank göremedim hala. Tank kesin gözümün önünde bir yerde ama ben göremiyorum. Nerede bu tank? Oha. Aa burada tank. Tank orada tank. Lan takıldım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Sakin. Sakin sakin sakin. Senin ben ananı avradını senin ben tankere. Abi ben kaldım burada.
They're retreating! And come back anytime,
Kaç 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 kaç.
We'll be waiting for you!
Nerede bizim adamlar nerede?
Regroup out back.
Ha, Yüzbaşı Price. Bu muydu destek? Ben destek meslek göremiyorum hiçbir yerde.
Abi aklımız çıktı ya. Bu nasıl bir savaştır ya. Bak oradan atladı, ben atlayamayacağım kesin. Şuna bak, mermi kalmadı silahlarda. Mermisiz. Milletin mermilerini ala ala harap olduk. Neredesiniz lan siz?
McGregor, cover me while I reload!
Neredesiniz oğlum? Neredesiniz? Nerede? Nerede?
Bloody fine work, men. The 2nd Armored's made it out of this mess thanks to our efforts on this flank.
Ya, Kent, Murbi, Bridge.
That said, our job here is done.
Yapacağınız işe tüküreyim.
So let's get the hell out of here.
Neyse. Güzel bir son oldu. Elinize sağlık çocuklar. İngiliz tarafını bitirdik. Britan mücadele bölümü bitirdi. Dostlar, sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.